Şimdi bak bu iş böyle olmaz. Bence sen bunları üç beş bir şey ateşle bassınlar gitsinler.
Hmm, tamam o zaman. Ana, gel, gel, gelsene bir. Şimdi amirim ben hep merak etmişimdir. Bu kimin resmi ya? Yunus Emre'nin mi, Mevlana'nın mı? Bir bakar mısınız?
Yunus Emre.
Oh, çok rahatladım. Ya akşamları uyuyamıyordum. Tamam tamam. Sizde kalsın. Baktıkça beni hatırlarsınız.
Rüşvet mi veriyorsun lan sen amirime?
Cahil! Cahil mi? Ben bunun cezasını biliyor musun? Bilmiyorsun tabii. İşte cahilliğine veriyoruz, bir daha yapma.
Hilmi Bey, Hilmi Bey! İzin verin de görevimizi yapalım. Al şu delili. Şu kartı alın.
Bu ne ya?
Buradaki arkadaşlar yardımcı olur size.
Hmm, yalnız mesaiden sonra arayın, artık part time yapıyorlar bu işi. Sabah Clark Kent'im, akşam Superman. Kimlik bunalımındayım lan Hüseyin.
Ben de.
Aslında bu tamamen kişisel değil mi? Ha? Sizle benim aramda. Gittim iş buldum, gelip mekanı mühürlediniz. Vurun ulan vurun. Ben kolay kolay ölmem, vurun. Vurun deyince bunu mu anladın? İyi ki ergenlikten çıkmışız. Yoksa ilk akla gelen çok tehlikeliydi.
Bir diyeceğimiz var bizim size. Çat kapı geliverdik evinize. Bakmayın sürçülisanımıza siz.